Sıcak Haber'in bu bölümünde kameralarımızı Diyarbakır'a çevireceğiz ve bu bağlantımızla birlikte de Sıcak Haber kuşağımızı noktalayacağız sayın seyirciler. Daha sonra Haber Ajansı kuşağımızda gelişmeleri takip edebileceksiniz. TRT Diyarbakır Haber Müdürü Hamit Yaz, gazeteci yazar Ahmet Ay'la anayasa değişikliği ve referandum sürecinin bölgedeki yansımalarını ele alacaklar. Ben sözü Hamit Yaz'a ve konuğuna bırakıyorum. Hamit, söz sizde.
Evet, teşekkürler Çağatay Gökmen. Bildiğiniz gibi Diyarbakır haber stüdyolarınızdan hepinize iyi günler diliyorum. Malumunuz hararetli bir anayasa süreci geçirdik. Meclis görüşmeleri çok hararetli ve hareketli geçti. Bu anlamda tamamlanan bu süreci, aşamalarını, Türkiye yankılarını ve yansımalarını Diyarbakır'dan değerlendireceğiz. Bunu Milat Gazetesi yazarı Sayın Ahmet Ay'la değerlendireceğiz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, hayırlı yayınlar.
Evet, malumunuz anayasa teklifi süreci mecliste çok hararetli bir şekilde geçti. Bu sürecin özellikle 18 maddesini değerlendirecek olursak bu maddelerde ön plana çıkan maddeler nelerdir? Türkiye neler getiriyor? Bu konudaki düşünceleriniz nelerdir?
Teşekkür ediyorum. Öncelikle dünya yeni bir sisteme geçerken küreselliğin bu kadar bütün dünyanın bütün ünitelerine yoğun bir şekilde sirayeti söz konusuyken Türkiye 1900'lü yılların hantal bürokrasisinin vesayeti altında olan bir yönetim sistemiyle parlamenterizmin parçalı ve yönetimde hakikaten çok ciddi sıkıntıları yaşatan versiyonuyla Türkiye'nin bu çağa, bu yeni dünya düzenine, bu küresel hız ve seyre ayak uydurması mümkün değildi. Anayasa değişikliği birinci madde sistemin Cumhurbaşkanlığı sistemine geçişidir. Yani artık Türkiye'de parlamenterizm dediğimiz başbakanlık ve cumhurbaşkanlığı iki ayrı erkin değil. Başbakanlık ve Cumhurbaşkanlığının Cumhurbaşkanlığının uhdesinde anayasa müracaatında yer almasıdır. Bu şu demek, Türkiye hızla değişen dünyada 1946'dan sonra, 1952'den sonra, 1989 Berlin Duvarı'ndan sonra Türkiye dünya yeni dünya düzenleri ile tanıştı. 2011'in 11 Eylül'ünde de dünya yeni bir düzenin startını vermiş oldu. Bu şu demekti, artık kararlar hızlı, seri bir şekilde alınır, hızlı ve seri bir şekilde pratize edilir. Türkiye'nin böyle bir düzen içinde Yasalarını, çok önemli yasalarını dahi günler sonra ancak çıkarabilme manevrasından kurtulup daha seri karar alma, daha hızlı karar alma, daha dirayetli karar alma ve bunu sahada uygulama imkanına kavuşan Cumhurbaşkanı sistemiyle tanışıyor olması tabii eğer aziz milletin büyük bir kısmı teveccüh gösterirse ki umudum o yönde, artık Türkiye başkanlık sistemi, Cumhurbaşkanlığı sistemine geçecek. En göze çarpıcı maddelerden bir tanesi bu. Diğeri de artık öyle 1,5 yılda bir, 2 yılda bir hükümetlerin değişmeyeceği, seçimlerin olmayacağı, Cumhurbaşkanlığı ve meclis seçimlerinin beraber yapılacağı madde söz konusu. Yine gençlerimizi çok sevindiren bir genç babası ve artık dedesi olan beni de mutlu eden seçilme yaşının 25'ten 18'e indirilmesi.
18'e çekilmesi.
Keza askeri yargının, askeri yüksek idari yargının da ortadan kaldırılması, HSYK'nın yapısının daha yakışır, Türkiye'ye yakışır bir şekilde adaletin tecellisinin daha hızlı, daha seri bir şekilde olacağı bir düzenlemeye tabi tutulması ilk göze çarpan maddeler. Türkiye için gerçekten hayati maddeler, hayırlı olsun diyoruz şimdiden.
Evet. Özellikle tabii koalisyon dönemlerinde kapatacak olmasından dolayı bir istikrarlı bir süreç şeklinde de değerlendirilebilir, değil mi? Yani bu şekilde de bunu adlandırabiliriz.
Evet,
Koalisyon, çünkü biliyorsunuz koalisyon dönemlerinde Türkiye'nin yaşadığı toplumsal hafızada olumlu şeyler yok. Bu anlamda da önemli artılar getirecektir tahmin.
Türkiye'nin maalesef koalisyonlarla yönetildiği 70'li yıllarda bendeniz artık öğrencilikten memuriyet hayatına atılmaya doğru gidiyordum. Olayları çok iyi hatırlıyorum. Milli Selamet Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi koalisyon hatırlıyorum. Birinci Milliyetçi Cephe, ikinci Milliyetçi Cephe, Güneş Motel koalisyonları hatırlıyorum. Tabii bu parlamenterizmin tabiatında var. Dolayısıyla bunu da ortadan kaldırıcı bir mahiyet taşıması anayasa değişikliğinin son derece sevindirici. Düşünebiliyor musunuz? 1970'li yıllardan itibaren rahmetli Özal'ın ANAP iktidarı dönemindeki kısa bir süre hariç, keza 1990'larda Türkiye'deki hükümetlerin ömrü 1.3 yıl, yani 15 aya kadar düştü. Bu şu demekti: İstikrarsızlık demekti, bürokrasideki çarpıklığın daha da artması demek ki, siyasetin laşkalaşması demek ki, vesayet odaklarının güçlenmesi demekti.
Evet.
Ve bütün bunların yekünü milletin, devletin, vatanın zayıf düşmesi, perişan olması demekti. Bu koalisyonlar yüzünden bir gecede Türkiye'nin 75 milyar kaybettiği bir 21 Şubat 1999 Anayasa Kitapçığı sürecini hatırlıyoruz. Keza 24 Nisan kararları bir de hafızam beni yanıltmıyorsa, Tansu Çiller döneminde bir günde dövizin nereden nereye fırladığını, binlerce, belki on binlerce esnafın, sanatkarın, iş adamının, iş çevresinin darabasını indirmesiyle tanıştı bu ülke.
Evet, evet.
O günkü anayasa belirleyicilerinin, anayasayı hazırlayanların bir gayesi de oydu. Millet zayıf düşsün, bürokratik vesayet güçlü olsun diyeydi. Elhamdülillah bugün o sistemi artık tarihin kendi yazılım köşesine teslim ediyoruz ve aydınlık yarınları, hakikaten güçlü bir Türkiye'yi, bölgesinde değil dünyada güçlü bir Türkiye'yi daha da büyük bir hamle, daha da büyük hamlelerle inşa edecek bir anayasal düzenlemeyle karşı karşıyayız.
Evet. Peki Cumhurbaşkanımızın söz konusu kanunu referanduma götürmesi durumunda malumunuz şu andan itibaren de özellikle sosyal medya alanında da bir evet ve hayır kampanyaları başlamış durumda. Bu anlamda bu süre gelen kampanyaların ileriki dönemde kamuoyunda ne şekilde şekilleneceği konusundaki fikrinizi ben sormak isterim.
Doğrusu Türkiye'de 2007'deki oylamada 2010 12 Eylül'ünün 2010 yılının 12 Eylül'ündeki 27 maddelik anayasa paketinin de referanduma götürülmesi sonuçlarına baktığımızda milletin sağduyusuna, ferasetine, basiretine, hikmetli davranmasına hayran olmamak elde değil. Sosyal medya bu işi daha bir hızlandırdı. Günlerdir izliyoruz. Taraflar çok keskin, evet ve hayırcı. Doğrusu biri birilerini ikna etmenin yolu aranırsa çok daha iyi bir seçim süreci, daha iyi bir referandum kampanyası süreci yaşayacağımıza inanıyoruz. Ben bu açıdan bütün kesimlere içi dolu söylemlerle, sloganikvari değil, Türkiye için ne getirir ne götürürün tartışılması lazım. Türkiye getirisi eğer, götürüsü eğer birse, %1 ise getirisi %90'dır, 99'dur. Bunu görmek lazım. Bunu anlatmak lazım. Reaksiyonlar değil, tepkisel değil, içi dolu. Bu güzel maddeleri güzel bir şekilde anlatırsak hem sosyal medyada hem referandumda sanırım çok daha yararlı olur. Durumdan vazife çıkaranlar da var. Pek çok ilden haber alıyoruz. Platformlar kuruluyor. Dolayısıyla bu referandum sürecinin diğer süreçlerden çok daha renkli, çok daha neşeli ve çok daha nazif süreceğine dair kanaatlerim var.
Evet, peki. Bildiğimiz gibi tabii başkanlık sistemi veya şu anki ismiyle Cumhurbaşkanlığı sistemi referanduma gidecek haliyle tabii bu biraz daha teknik konuları içerdiğinden dolayı halkın ve vatandaşların da bu anlamda bilgilenmesi gerekiyor, anlatılması gerekiyor. Bu süreçte daha önceki tecrübelere binaen ne şekilde bir propaganda ve anlatma süreci takip edilmeli, başkanlık ve cumhurbaşkanlığı sistemi ne şekilde vatandaşa ifade edilmeli? Çünkü vatandaşın bu konu hakkında da bilgilenmesi gerekiyor. İçeriğinde ne var ne yok. Bu konuda nasıl bir strateji izlenmeli?
Şimdi Ben de hasbelkader seçim çalışmalarında bulunmuştum geçmişte. Seçim çalışmalarında bütün yük liderlikte. Liderlik mitingler yapacak. Bu mitinglerden sonra vatandaş kendi kanaatini pekiştirecek, belirleyecek, netleştirecek, pekiştirecek. Bu referandum sürecinde bununla yetinilmemesi gerektiği kanaatindeyim. Hem AK Parti'nin hem Milliyetçi Hareket Partisi'nin kendi çaba ve çalışmalarını mitinglerle sınırlı tutmamasını. Tabii ki daha önce de evlere gidiliyordu, kahve kıraathanelere gidilip ziyaretler düzenleniyordu da Türkiye'nin pek çok yerinden de aldığımız bilgiler şuydu. İşte dostlar alışverişte görsünler diye geldik. Başbakanımızın ve genel başkanımızın selamını getirdik. Biz sizi çok seviyoruz. Hadi bize müsaade dememeleri gerekiyor. Çünkü bir kesim kendi argümanını savunurken, kendi taraf olduğu hayırını savunurken 1500 sözcük kullanarak vatandaşı ikna ediyor. Siz gittiğinizde 50 sözcükle, 100 sözcükle, 200 sözcükle ikna olmuş vatandaşı tekrar kendi noktanıza getirmek istiyorsanız yanılırsınız. Dünyada böyle bir dünya yok. 1500 sözcüğe karşın 200 sözcükle mücadele etmek mümkün değil. Dolu sözcükler olacak, çarpıcı olacak, hayati olanlar tespit edilecek, hayati konular tespit edilecek ve bu hayati konularla vatandaş aydınlatacak. Bu partiler, bütün partiler kendi çalışmalarını bu şekilde sürdürmeli. STK'lar da keza yine bu hususa dikkat etmeleri lazım. Yani biz geldik, gördük, hadi bize müsaade değil. Bu sistemin değişmesinin Türkiye katkısı şunlardır, şunlardır, şunlardır. Bak, her şey bir yana, sadece şu vurgulu bir şekilde söylense eminim çok daha farklı bir seyre doğru ilerler referandum. Türkiye 1970'li yıllarda neler yaşadı? 1980'li 90'lı yıllarda neler yaşadı?
Toplumsal hafıza bazında gitmek gerekiyor.
Evet, neler yaşadı?
Evet.
Bunlar fotoğraflarla ortaya koyulmalı, vatandaşa götürmeli. Hem görsel medyada, hem yazılı medyada, hem sosyal medyada bunların üzerinde durulması lazım. Cumhurbaşkanlığı sistemi iyidir, parlamenterizm kötüdür demeniz vatandaşı çok da ikna edici bir etkiye sahip olmuyor. Dolayısıyla siz neden parlamenterizm artık Türkiye'nin yükünü kaldıramaz noktaya geldiğini, keza Cumhurbaşkanlığı sisteminin bu yükü nasıl alıp Türkiye'yi nasıl daha ileri noktalara taşıyabileceğini bütün detaylarıyla görsellikten de yararlanarak ortaya koymalarına fayda var.
Peki Türkiye genelindeki çerçeveyi çizmiş olduk kısa ve öz olarak. Peki bölge bazında değerlendirirsek Sayın Ay, bölge halkının referandumdan beklentileri ve referandum içeriğinden beklentileri bazında değerlendirirsek bölge halkının bu anlamdaki duruşu, pozisyonu nedir şu anda, nasıl görülüyor, nasıl değerlendiriyorsunuz konuyu?
Evet. Şimdi bölge halkı derken akla özellikle iki siyasi parti, iki buçuk siyasi parti akla gelir. AK Parti, HDP ve kısmen de belli bölgelerde Cumhuriyet Halk Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi. Biz burada AK Parti ve HDP seçmeni üzerine yoğunlaşıyoruz. AK Parti seçmeniyle ilgili gayri ekseriyetiyle bir sorun ve sıkıntı olacağı itibariyle görünmüyor. HDP seçmeni ise 2007 ve 2012, 2010 seçimlerinde, 12 Eylül 2010 seçimlerinde HDP seçimin referandumu boykot kararı almıştı. Hemen öncesinde mahalli seçimler yapılmış. AK Parti Diyarbakır örnek verirsek 200 bin civarında oy elde etmişti. Ve referandumda ise bu 280 bini buldu. Dolayısıyla HDP'nin boykot çağrısı sonucu etkileyecek bir etkiye sahip olmadı. Bu sebeple bu seçimde de daha fazlasıyla halkın HDP'nin hayır çağrısına, CHP'nin hayır çağrısına çok da itibar edecek kanaatinde değilim. Çünkü bu yeni sistemin bütün Türkiye'ye, 80 milyona, bütün vilayetlere, bütün ilçelere, bütün köylere neleri getirip neleri götüreceğini vatandaş artık kısmen görmeye başladı. Sade ve sadece biz artık koalisyon istemiyoruz. 1,5 yılda bir seçim istemiyoruz. Etkili, seri karar alabilecek bir mekanizma, bir organ, bir yönetim istiyoruz demeleri dahi bu bölgede seçmenin büyük çoğunluğunun referandumla evet diyeceği kanaati var. Bunun çalışmasını da yapıyoruz. Bize gelen intibalar öteden beri böyle.
Evet. Peki bölgede de platformlar kurulmaya başlandı. Bu anlamda evet boyutuyla platformlar kuruldu mu? Bu anlamda bir çalışma var mı bölge anlamında?
Evet, ben doğrusu arkadaşları tebrik ediyorum. Diyarbakır ve pek çok ilde Evet platformu, hatta Anadolu Evet platformu adına platformlar kuruldu. Sivil toplum örgütleri, dernekler, kanaat önderleri, aydınlar ve yazarlar, vatandaş inisiyatif almak istiyor. Biz bu süreçte katkı sunmak istiyoruz. Türkiye'nin geleceğine, 80 milyonun geleceğine, hinterlandımızdaki hem manevi hem soydaşlıkla ilgili yakınlıklarımızı nazar dikkate aldığımızda Kafkasya'dan Bosna Hersek'e, Filistin'e, Suudi Arabistan'a, Mısır'a, Afrika ortalarına kadar bir nüfus söz konusu, bir sorumluluğumuzun olduğu bölgeler söz konusu. Bu bölgelerin hatırına biz inisiyatif almak istiyoruz diyen güçler var.
platformlar var. Bunların da hakkına girmek istemiyorum. Önümüzdeki günlerde, haftalarda, aylarda inşallah hem yerel hem ulusal basında kendilerini ifade edecekler. Hayırlı gelişme, bölgenin bu kadar hassas ve seri davranması bizleri ayrıca mutlu etti.
Evet. Peki Sayın Ay, bir katkınız varsa program yayınımızın da sonuna geliyoruz. Buradan bir çağrınız olacaksa onu alalım. Ondan sonra yayınımızı tamamlayacağız.
Evet, çağrımız şu: hiç kimse Cumhurbaşkanlığı sistemini ve diğer değişiklikleri Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kişisel ihtirasına indirgemesi gibi bir lüksü söz konusu değil. Bu Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ile alakalı bir şey değil. Türkiye'nin son 3 yılda yaşadıklarına bakalım. Türkiye'nin 15 Temmuz'dan itibaren, 15 Temmuz FETÖ darbesinden itibaren yaşadıklarımıza bakalım. Türkiye'nin güçlü yönetim, seri kararlar alabilen, dünya ile rekabette geride kalmayacak bir sisteme ne kadar ihtiyaç hissettiğini bu süre içinde gördük. Bütün vatandaşlarımızın bu süreci dikkate alması ve ona göre pozisyon alması bizim de temennimiz.
Peki. Milat Gazetesi yazarı Sayın Ahmet Ay, katkılarınızdan dolayı ben çok teşekkür ediyorum. Katılımınızdan ötürü.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, yeni anayasa sürecini ve referandum sürecini konuştuk. Konuğum Milat Gazetesi yazarı, gazeteci yazar Ahmet Ay'dı. TRT Haber yayınları devam edecek. Diyarbakır stüdyolarından şimdilik iyi günler diliyorum.